Orada hiç çalışmasan dahi sana çocuk parası veriyor. Kindernachzuschlag veriyor. Senin telefonunu veriyor. Senin işsizlik maaşını veriyor. Ben 25 yıl kaldım. Boş ver.
Vermiyorlar diyor da.
Abi oldukça iyi konuşuyor. Ne boş yapıyorsun sen ya?
Arkadaşımız diyor ki kira yardımı yok. Ben almışım kira yardımını.
Sen neyin peşindesin abi?
Ne alıyor?
Suriyeliler eğer tekstili bıraksınlar abi, sen git pantolon bulamayacaksın.
Suriyeli 3500 lira.
Abi biz çalışmıyoruz.
Sen Suriyeli'nin hakkını da vermiyorsun. Suriyeli'ye hangi patron sigorta yapıyor? Sen açtın. Kim istemiyor?
İstemiyorsun.
O patronlar sahtekar, hırsız olanlar. O patronların yatacak yeri yok. O Suriyeliler 12-13 saat çalıştırıyorsun diye tekstilde çalışmaz bu çocuk. Bunlar hayvan mı?
Sen her şeyi devletten bekliyorsun. Hepimiz olmuşuz hırsız.
Öyle diyorsun da dünyanın vergilerini alıyor. Her gün zam, her gün zam abi, olmaz böyle.
Sen daire aldın falan diyorsun.
Ne oldu? He? Yok yok.
Yok.
Hayır.
Ya,
Hayır.
Geçmişte zor günler yaşadın. Eyvallah. Ama geçmişe takılmamak lazım artık. Arkadaşım. Müsaade et. Bağırmadan ama bağırmadan. Müsaade et. Şimdi geçmişteki hırsızsa, hainse, işini yapmadıysa, görevini aksatmadıysa, tamam mı? Geçmişe takılmam. Niye? Hükümetlerin asli vazifesi hizmet getirmek. Patron benim, ben yetki veriyorum, bana hizmet getireceksin diyorum. Hastanemi yapacak, yolumu yapacak, uçağımı verecek, benim ödediğim vergiyle. Şimdi bu gençler bak kamera çekiyor. Çekmeyin gençler. Burada oyuncak yok. Şimdi biz neden bu duruma geldik bir sorgulamak lazım. Artık bak eskiden büyüklerimiz derdi, hanımımı değiştiririm, avradımı boşarım, partimi değiştirmem derlerdi. Bu saçma bir fikir. Ben bunu
Katılıyorum. Öyle bir şey yok.
Bak abi, A partisi B partisi yok. Benim ülkemin menfaati var. Beni Almanya ile kıyaslama. Tamam mı? Şu anda. Niye? Almanya'nın Audi'si, Mercedes'i senin bütçene denk. Bak ben 8 yıldan beri burada yaşıyorum. 25 yıla yakın Almanya'da kaldım. İki ülkenin şartlarını biliyorum. İki ülkenin hayat şartlarını para birimiyle eşleştir. Şu anda beni Ukrayna'yla, Macaristan'la, efendime söyleyeyim Polonya'yla eşleştirebilirsin. Romanya'yla, Almanya'yı, Hollanda'nın yıllık sadece tarımdan, hayvancılıktan geliri 280 milyon dolar. Şimdi sıkıntı nerede biliyor musun abi? Bak son 2 ayda, abimize şey yapma boş ver. Son 2 ayda. Yani bunu sorgulayacaksın. Elektrik 150 kV'den yani 150 kilowatttan sonra %125 zam geldi. Niye abi? Sebep ben 155 yakıyorum. O biri 300 yakıyor. Zam yapacaksan %50'di. Adam villada oturuyor. 10 tane odası var.
Işıkların hepsini açar, durumu iyi. Yani haklar denk olması lazım. Artık şu partisi, bak abi ben CHP'ye de inanmıyorum. Tamam mı? MHP'ye de inanmıyorum. İYİ Parti'ye de inanmıyorum. AK Parti'ye inanmıyorum. Niye biliyor musun abi? Bak bu ülkede gelen cebini doldurdu gitti abi. Bak seninle ben tartışıyorum. Bak bu kardeşlerimiz burada. Bu saatte bu kardeşlerimizin, genç çocukların burada olmaması lazım. Şu anda müsaade edin, müsaade edin. Daha sorun bitmedi. Bu kardeşlerimizin şu anda iş yerinde olması lazım. Veyahut da kitabın başında. Müsaade et.
Buradasın o zaman abi.
Şu anda bak.
Abi oldukça iyi konuşuyor. Ne boş yapıyorsun sen ya? Abi oldukça iyi konuşuyor. Oldukça haklı. AK Parti bizi bu duruma getiren kişi ve siz oldukça şu an abimi savunmuyorsunuz, tamam mı?
Bak bu kardeşlerim bak.
AK Parti mi getirdi?
Şunu artık bu ülke insanı idrak etsin. Yani bak ben hangi partide olduğum önemli değil. Tamam. Neye inandım? Ben Müslümanım elhamdülillah. Hakkaniyetli konuşmak lazım. Tamam mı? AK Parti yanlış yapıyorsa diyeceksin ki abi müsaade et abi. Yanlış yapıyorsun diyeceksin. Eleştireceksin. Bak ne oldu biliyor musun 3 gün önce? 18 yaşında üniversite tıp okuyan 3. sınıfa giden bir genç kardeşimiz, 20 yaşında bir genç kardeşimiz intihar etti. Niye intihar etti biliyor musun? İslam'ı biz öğrenemedik. İslam'ı anlatamadık. Mesele bu. Tamam.
Burada dinimizi yaşayamadığımız için, bilmediğimiz için.
O kardeşimiz
Dinimizi bilsek bunlar olmayacak.
onun için burada bağıralım, çağıralım sabaha kadar sonuç elde etmeyiz. Abi ben geçen ay 175 lira, 175 lira elektrik faturası ödedim. 186 kahve yakmışım. 175-70 kuruş. Önümüzdeki ay Ocak ayı faturası aynı kahveyi yakarsam 393 lira ödeyeceğim. Niye abi? Sorgula sebep. Niye %125 ödeyeceğim? %5, %10. Yani 8,5 liralık Migros ayçiçek 1 litre yağ şu anda 30 lira. Sebep bunu sorgula. Bu para nereden çıkıyor? Senin verginden, benim vergimden nereye aktarılıyor? Hazineye aktarılıyor. Müsaade et abi. Sorgulayın. Artık particilik bu ülkeye zarar veriyor. Bunu anlayın. Bu ülkeye kim hizmet ederse onun safında durun. Abi senin kaç yaşında olduğun önemli değil. Önemli olan bu ülkeye hizmetin nedir? Tamam mı abi? Ben bu ülkeye hizmet istiyorum. Avrupa'daki, ben bak 25 yıl orada kaldım. Hiç çalışmasan, hani o bazen yurt dışından gelen Almancılar var ya, işte para birimiyle buranın para şeyini, ya 1 euro ne yapar? 10-15 lira yapıyor. Orada 2 euroya bir kahve içebilirsin. Yani 1600 euro asgari ücret orası diyelim. 1600 TL asgari ücret burası diyelim.
İşte 1600 euro ile kaç litre mazot alırsın? Şu anda orada 1.65. Takriben 900 litre mazot alırsın. Farz edelim ki 1600 TL asgari ücret burada 14 lira. Kaç litre mazot alırsın? Yani orada hiç çalışmasan dahi sana çocuk parası veriyor. Kindernachzuschlag veriyor. Senin telefonunu veriyor. Senin işsizlik maaşını veriyor. Ama sana diyor ki bak bir zamana kadar veririm. Seni psikolojik altına koyuyor.
Kira yardımı yapmıyorlar mı abi?
Neyi? Bir dakika ya. Bir dakika ya. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Boş ver dışarıda şey. Ben orada kaldım abi. Ben 25 yıl kaldım. Boş ver.
Vermiyorlar diyor da.
Ya abi boş ver. Ya abi sen boş ver. Abinin kimliğini çıkar. Yani bu ülkede aynı haklara biz neden sahip olmayalım? Arkadaşımız diyor ki kira yardımı yok. Ben almışım kira yardımını. Nereden biliyorsun?
Gelmiş abi.
Almanya'da daireler kaç para? Kaç senede alıyorsun? Onu söyle bana.
Kira mı?
Ha, kira değil. Bir daire kaç para Almanya'da ve kaç senede alıyorsun?
Gelsene. Orayı kapat.
Ha?
Şimdi şimdi İstanbul'da 600 bin Bak, Ben söyleyeyim sana.
kaç senede bir daire alıyorsun? Bak doğruyu söyle, Allah için konuş. herkes dinlesin. Ha, söyle abi.
Ben kaldığım şehrin ismi Hof.
Kameranın önünü açalım abi.
Tamam abi.
Açalım. Biraz açalım.
Tamam.
Kaldım.
Evet.
Şehrin ismi Hof. Şu anda bir tane daire almak istersen 100 bin euroya bir daire alabilirsin.
Geri
100 bin euro.
Euroya kaç sene abi?
Ama müsaade et, müsaade et.
Tamam.
Münih'te aynı daireyi 500 bin euroya alırsın.
Tamam.
Yani İstanbul ile Hatay'ı kıyasla.
Tamam abi.
Tamam mı? Metropol şehir Münih.
Evet.
Ha, kaç yılda bir daire alabilirsin abi?
Onu anlat abi.
Şöyle, ben mesela bir daire aldım 2002 yılında, devletten bana sadece çocuk başına verilen yardım 20 bin euro yardım verildi.
Evet.
20 bin euro. Şunu ayda mesela ben 2000 euro maaş alan bir insan 2000 euro, 3 tane çocuğu olan, şu anki hayat şartlarını bilmiyorum. 8 yıl öncekisini diyorum. Rahat kenara ayda 700-800 euroyu kenara atabilirsin.
Ben de 5 sene önce Türkiye'de ev aldım. Tamam mı? Ben babamdan 100 lira para isteyemezken devletin sayesinde kredi çekerekten 5 senede ev sahibi oldum. Bugün 750 bin lira daire. Bugün dairem 750 bin lira.
Ne alıyorsun ki? Asgari ücretle ne alabiliyorsun? Bir ömür boyu çalışsan alamazsın Türkiye'de şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Burada DİSK dedi ki benim yanımda dedi üye olan hiç kimse dedi asgari ücret almıyor dedi. Sen neyin peşindesin abi?
Ne alıyor? Asgari ücretle beraber sen Almanya'da yurt dışında çalışsan sen istediğin gibi alırsın Türkiye'de. Burada nerede alıyorsun?
Çözümü burada söyle ya.
Burada nerede alıyorsun asgari ücretle sen?
Abi müsaade et. Asgari ücreti kim mi alıyor?
Evet abi.
Bak ben söyleyeyim sana.
Söyle abi.
Asgari ücreti İstanbul, Ankara, İzmir alıyor. Müsaade et, müsaade et ama sen ama
şu anda 4250 lira maaş alan kimse yok abi.
Ama müsaade et.
3000 liranın altında asgari ücret denen bir şey yok şu ülkede.
Müsaade et. 3000 değil, 4250 oldu.
Ben 30 senelik ustayım, 6000 lira maaş alıyorum.
Bir saniye müsaade et. Müsaade et abi, müsaade et.
Ben hakkımı almıyorum ki asgari ücretten.
Ama müsaade et.
Yani buyur.
Hatay'da asgari ücret denen bir şey yok. 2000 lira maaş var.
Sana ben bir şey söyleyeyim. Bak, Arkadaşlar Suriyelileri beğenmiyor değil mi? Şu anda Suriyeliler eğer tekstili bıraksınlar abi, sen git pantolon bulamayacaksın. Sen kendine
Yok muydu?
Ben onu, hayır.
Suriyelilere, Suriyeli 3500 lira.
Biz çalışmıyoruz abi. Biz çalışmıyoruz. Biz tüketiyoruz.
9 yıl o adam 9 yıl
Sen Suriyeli'nin hakkını da vermiyorsun.
Tüketiyoruz biz kardeşim.
Suriyeli'ye hangi patron sigorta yapıyor?
Ben sen istemiyor ki.
Sen açtın. Kim istemiyor?
Hakkını
İstemiyorsun.
O patronlar sahtekar, hırsız olanlar.
versinler çalış. Hakkını versinler çalış abi.
Çok bağırınca beni tatmin etmiyorsun abi.
Ya onun için bak bak ben söyleyeyim sana.
Bana doğruyu anlat. Bana doğruyu anlat.
Bak abi.
Çok bağırınca tatmin etmiyorsun beni.
Bak benim üst düzeyde Arapçam var. Anlatayım sana.
Eyvallah.
Bak Yavuz Türk Mahallesi'nde oturuyorum.
Tamam, sakin konuşalım.
Arapçam üst düzeyde.
Buradaki arkadaşlar da anlasın bir şey.
Suriyelilerin haftalık, bak Suriyeliler haftalık çalışır.
Bağırmadan, bağırmadan abi lütfen.
Niye biliyor musun haftalık çalışır? Çünkü Türk patronları Suriyelileri dolandırıyor. Ücretini vermiyor. Müsaade et. 750 lira, 800 lira arasında en fazla baba olan ortancı tekstilde çalışır bunların çoğu 3700-4000 alır. Tamam mı? Doğru mu diyorum?
Doğru söylüyorsun. Anlat, ben de söyleyeceğim.
Sigorta nerede? Sigorta nerede?
Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Türk benim arkadaşım.
Niye sigorta yapmıyorsunuz? Sen yanında Suriyeli çalıştırıyorsan bu çocuk gelip senin yanında 4000 liraya çalışmaz.
Bir saniye abicim, bir saniye. Sen konuştun, ben dinledim. Ben eyvallah dedim mi?
Suriyeli'yi 12 saat çalıştırıyorsunuz.
Ben eyvallah dedim mi? Bir saniye.
Tamam mı? O patronların yatacak yeri yok. O Suriyeliler 12-13 saat çalıştırıyorsun diye tekstilde çalışmaz bu çocuk. Bunlar hayvan mı?
Ya sana onu anlatacağım. Bir dakika dinle abi ya.
Ben biliyorum.
Bir dakika anlatayım, ben de dinle, sen de bir dakika dinle.
Suriyelilere yardımı götüren benim.
Bu arkadaşım da geliyor bana 1500 lira ver sigorta yapma diyor. Bu adam Türk. Bu adam devletini milletini sevmiyor. Kendini seviyor. Bana hiçbir şey anlatma. Bu memlekette devlet para kazanmazsa sana bir şey vermez. Sen her şeyi devletten bekliyorsun. Devlete sen ne veriyorsun ki? Hepimiz olmuşuz hırsız. Ne?
Öyle diyorsun da dünyanın vergilerini alıyor.
Sen vergiyi var ya harcamada veriyorsun. Başka hiç kimse de vermiyorsun.
Sen bana ondan bahset ya.
Kim ne biliyor ya? Bırakın bu işleri abi.
Her gün zam, her gün zam abi, olmaz böyle. Her gün
Biz de onu diyoruz. Tamam, ben de onu diyorum. Ona ben de karşıyım ama abi bizi de...
şey görmedim. Benim yaşım 42 güzel abim, yapma gözünü seveyim abi ya. Ama sen hala
Arabama biniyorum, mazot yüzünden binmeyeceğim.
güzel abi, sen hala o tarafı savunuyorsun ama yanlış düşünüyorsun.
Meseleyi
Hayır, o tarafı değil abi. Bana deyin ki 80 milyon düzgün.
Abi hak, adalet olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz abi.
Bak abi. Biz düzgün müyüz abi? Onu da söyle. Biz düzgün müyüz abi?
Bizim neyimiz var abi? Bizim neyimiz var abi?
Düzgün müyüz abi?
Bizim neyimiz var?
Kendi açından düşünme. Etrafına bak. Biz düzgün mü yaşıyoruz abi?
Abi bizim neyimiz var?
Ben tüketici bir ülkeyim abi.
Gözünü seveyim.
Ben üretmiyorum.
Abi üreteceksin.
Üretmek için de benim bak ellerime bak.
Niye üretmiyorsun abi?
Hepsi asırlı. Senin ellerine bakayım.
Abi ben de tornacıyım bak.
Bırak, boş ver abicim.
20 senedir bu iş yapıyorum.
Benim elimde nasırsız bir yer yok.
Tornacıyım.
Ben 8 yaşından beri çalışıyorum. Ben Demirel'e de kötü demedim.
Neyse abi ben
Ecevit'e de. Ben devletimi seviyorum kardeşim. Bana Tayyip önemli değil. Ben devletim yaşasın istiyorum.
Abi devleti hepimiz seviyoruz.
bana sen öyle
Ha, bana
Hepimiz
ondan bahset.
diyorsun ki ama devlet yok.
seviyoruz devletimizi.
Böyle bir şey yok abi.
Ben devlet yok
Böyle de bir ülke yok.
Yöneticileri eleştiriyorlar.
demiyorum abi.
Devlet yok diyor bütün millet abi.
Devlet yok demiyorum.
patron Devlet yok diyen olmadı ki.
Sen yanlış savunuyorsun güzel abi.
Devlet bizim başımızın üstünde yeri var.
Devlet her zaman 18 yaşında. Ahmet gider, Mehmet gelir. Başka bir şey yok.
Sen olayı çarptırıyorsun.
Hayır abicim.
Burada devlete kötü diyen yok.
Sen bu devlet yaptı diyorsun da geriye hiç bakmıyorsun.
Bundan konuşulmaz ya.
Sen geriye hiç bakmıyorsun.
Eleştirmek devlet eleştirmek değildir.
Sen olayı çarptırıyorsun. Abi
Yapmayın bunu.
Hükümet ayrıdır.
sen olayı çarptırdın.
Hayır abicim.
Ya biz burada
Hükümet
Sen bana Avrupa'dan örnek veriyorsun ama taşın altına burada elini sokmuyorsun abi. Bana bu ülkede lazım adam. Bana buradaki insan lazım.
Avrupa'dan
Beni ilgilendirmiyor. Amerika isterse uçsun, uzaya gitsin. Beni burası ilgilendiriyor.
Sen Avrupa'dan örnek veren sensin kardeşim ilk.
Tamam mı? Ben vermedim abi, anlatıyor bir saattir abicim.
Hayır hayır hayır, sen daire aldım falan diyorsun.
Bir saattir anlatıyor.
Ne oldu abi? He?
yok.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Ya o
Tamam. Tamam şey değiştirelim. Tamam, teşekkür ederiz. Hayır abi.